Aha. Aha, Semih Kılıçsoy. Semih arkaya döndü. Şut ve top ağlarda Rukio. Bilmem ne. Abi ben nereden bileyim oyuncuların adlarını. Neyse. Bakayım lan Andre Krimi, Cirimi bilmiyorum. Oyunda 2039 yılında olduğum için yani Beşiktaş'ı da yönettim. Ankaragücü, Sivasspor, Fethiyespor'u da yönettim. Yani her bir takımı yönettim. Ama Real Madrid, Barcelona'yı falan yönetemedim. En büyük oynadığım takım şu an Arsenal. Evet arkadaşlar, bol bol like, bol bol abone. İnşallah 10 aboneyi de görürüz. 5 aboneyi de görürüz. Derken ve top ağlarda. 4-0 oldu lan. Sizin like'larınızla 4-0 oldu. Hayır direkt. O kale direkleri. Seviyoruz sizi. Şu an hala atak yapmadık derken atak yaptık. Semih Kılıçsoy. Semih. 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 Semih Kılıçsoy. 5-0 oldu skor. Skor 5-0 5-0 5-0 arkadaşlar. Yes. Yes. Konferans Ligi Trabzonspor PSV 0-0. Başka Türk takımı yok gibi. Ve maça başladık arkadaşlar. Derken verdik pası. Kim lan bu? Güzel. 5. dakikada gol atıyoruz. Arkadaşlar bu arada siz hangi takımlısınız? Ben şu an sen Beşiktaşlıyım. Fener'den de geldi, Galata'dan da geldi teklif ama ikisine de gitmedim. Fener'den de geldi teklif, Trabzon'dan da geldi, Aston Villa'dan da geldi. Gitmedim hiçbirine. Milan'dan da geldi. Gitmedim. Beşiktaş'ta kaldım ve çok güzel bir sezon geçirdim.
Galiba biz bu işten. Merak etme Rıza'cığım. Para artarsa aramızda paylaşırız. Sağ ol abi. Çok iyi insansın Şipşak.
Aha. Aha. La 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 la. Git lan. Hadi şut. Güzel. Rico Lewis, Rico Lewis. Şöyle bir artistik gol deneyeceğim. Oy. 62'de atak yapıyoruz. Semih, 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 Semih. Semih'in pası, pası ne lan? Asisti. 6-0 oldu, 6. Buradan çaksam girer mi arkadaşlar? Oy! Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bir like alırım. Bu gole güzel bir like alırım. 7 golün 7'sini de Victor Rukiye, Roque, Rukiye bilmiyorum. Newcastle United Tottenham 1-1 kalmış. Liverpool 1-0 yenmiş. Manchester City 1-0 yenmiş. Manchester United Southampton'dan 2-2 kalmış. Skor yani puan farkı Liverpool'dan 3. Şampiyonlar Ligi maçı Lewis Miley kırmızı kart gördü. Görmüştü. Oynattıracağız. Kimi oynattıracağız? Orta saha oynayabilir misin Santos? Gol kralı kim? Rasmus Højlund. Bayern Münih'i yenmemiz lazım. Zor, zor rakip. Kolay değil, zor rakip. Bismillah diyerek başladık maça. Derken 5. Dakikada atak yaptık. Offside yok. Offside yok. Offside yok. Gol.
Gol attı. Rukua. Rukue. Ruk diyeceğim ben buna. Ruk. Şimdi Ruk'a bir pas. Ruk, Ruk, Ruk çekti. Şut ve top ağlarda Rokue, Rokue. Rokue. 2-0'lık bir üstünlük Bayern Münih karşısında. Girdim ceza sahasına. Koş, koş, koş. Şut, şut, gol. Gol Kroos. Kroos attı. Kroos attı. 3-0. Verdim pası. Semih, koşabilir misin aslanım? Koş. 3-0 derken 4 mü geliyor? Bir dakika lan. 91 vuruyor. Hayır. 3-0. Liverpool Barcelona 2-1 yenmiş. Atletico Leipzig maçı 2-2. PSG Feyenoord maçı 0-0. Porto Juventus maçı 1-1. Bayer Leverkusen Inter maçı 2-0. Milan Real Madrid maçı Real Madrid 2-1 kazanmış. Manchester City Dortmund maçı Manchester City 2-0 kazanmış. Fenerbahçe Avrupa'da oyunda bile giremez Şampiyonlar Ligi'ne ya. Yazık oldu. Tottenham niye? Aston Villa, Lille, Atalanta, Athletic Bilbao, Napoli, Sporting, Roma. Niye bunlar? Real Sociedad niye bunlar? Şeyde değil lan Şampiyonlar Ligi'nde. Trabzon elendi be, yapma be. Premier Lig maçı arkadaşlar, bu maça maç Allah konuşamadım derken reklam girdi. Durduruyorum.
Osman sesini açık televizyonu.
Aman ama video çekiyorum.
Göreyim.
Aynen bir çatının damlaması eksikti. Yanlışım varsa
Lan video devam ediyor. Arkadaşlar bir oyundan çıkma hatası oldu. Orada videoyu durdurttum. Ya, oyunlarımı görmüş olabilirsiniz. Sıkıntı yok. Zaten görebilirsiniz. Onların da şey videoları gelsin mi? Yorumlara yazın. Arkadaşlar maçı mı atlayalım yoksa oynaya mı basalım? Bence oynaya basalım.
Ne oldu ki? Anladın mı şimdi Maris of Roman'ı ha?
Brentford Arsenal. Saptı. Koş lan. Koş. Şut be top ağlarda. Crystal Palace 1-0 öne geçmiş.
Tamamdır abla. Limitleri onardım.
Brighton 2-0 öne geçmiş. To direkt. Ah kale direkleri. Hoplattın o yürekleri. Şut direkt direkt direkt. 30. Dakikada atak yapıyor Arsenal. Hop bir sağ bir sol aklını karıştırdı oyuncunun Semih Kılıçsoy. Evet. Hı hı, adamlar geldi, adamlar geldi. Bu maçtan sonra arkadaşlar inşallah bu video patlar, trendlere girer. Lütfen ama bak lütfen videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kırmızı kart gördü lan Bedford. Girer mi bir gol buradan? Aman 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 aman. O nasıl gol? Buna like. Buna like'lar gömçürün.
Yok abla
Offside yok. Offside yok. Offside yok.
Günlük gibi bir şey.
Acayip şey. Bu arada şike var. Şike var.
Kız ana. Doğru be. Baksana bir sürü not düşmüş buralara. Bugün İdare Haber Cemiyeti'ni dolandırdı. 43
Acaba buradan gene mi atarım?
Kesin dedenin defteri
Aha.
Kesin bana çok büyük üçkağıtçı.
Gol ve 5-0 oldu, 5-0.
Bugün sahte teyalet ihalesi yapıp piyasa karıştırdı.
Piyasayı 70 çeşit altını dolandırdı.
Bırakacağım, bakalım ne yapacaklar. Bizim takım gol yiyormuş. Buradan Santos atarsa helal olsun. Evet, asist. Bakıyoruz ve maç bitti. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Like. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.